Soru işaretiyle gösterilen yere hangi şekil gelmelidir? Buradaki karemiz renk değiştirmiş ve daire haline almış. O zaman buradaki dairemiz renk değiştirecek ve kare olacaktır. Cevabımız A şıkkı olur. Buradaki üçgenimiz yukarı doğru bakıyor, renk değiştiriyor ve beşgen oluyor. Buradaki beşgenimiz ise aşağı doğru bakıyor, renk değiştirip üçgen olması lazım. Cevabımız D şıkkı olur. Bir tane olan üçgenimiz iki tane olmuş. O zaman bir tane olan yıldızımızın da iki tane olması lazım. Cevabımız A şıkkı. Bir döndürme sorusu. İlk şeklimiz sağa doğru bir tur dönmüş bakın. Ne yapacağız buradaki şeklimizde? Sağa doğru bir tane döndüreceğiz. O zaman şeklimizi sağa döndürdüğümüzde ne yapacak buradaki sivri uçları bu tarafa doğru bakmış olacak. Bundan dolayı cevabımız A şıkkı olur. Burada birinci satırımızda bakın 4 tane var. Yine 4 tane ile bitmiş. O zaman burada da 4 tane başlayıp 4 tane ile bitmesi lazım. Sayı olarak bile cevabımızın C olduğunu görüyoruz. Burada birinci satırda sağa ve sola hareket etmişler. Bakın elimizdeki üçgenler burada da aynı şekilde sağa ve sola hareket ederek C şıkkına ulaşmış oluruz. Birinci satırdaki dairemiz ikiye bölünmüş ve sağ parçası kırmızı olmuş. İkinci satırda da üçgenimiz ikiye bölünecek ve sağ parçası kırmızı olacak. Burada D şıkkı bu cevabı sağlamış oluyor. Birinci şekil ikinci şeklin üzerine gelirse aşağıdaki hangi şekil oluşur? Şekillerimizi üst üste getirdiğimizde üçgenimiz buraya köşeye gelecek, dairemiz de buraya gelecektir ve buradaki C'deki şeklimiz oluşacaktır. Dikkat edin, zemin rengiyle şekillerimizin renginin nasıl olduğuna, burada gelme şekline dikkat edelim. Birinci satırda bakın bir tane var burada, burada iki tane çizgimiz var, burada üç tane olmuş. Artan bir sıramız var. Burada iki tane daire ile başlamış, 3 daire olacak ve sonrasında 4 dairemiz oluşacak. Cevabımız B olur. Birinci sıramıza baktığımızda şeklimizin yukarı doğru birer sağa ve üste kaydığını görüyoruz. İkinci sırada da bir tane sağa ve alta kayacak, bir sağa ve alta kayacak ve en sonunda köşeye ulaşmış olacak. Cevabımız A şıkkı olur. Yukarıdaki şekilde soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Bakın burası bir yansıma sorusu. Üçgen buraya da gelmişken dairelerimiz arkaya geçmiş. Yani aynadaki yansıması gibi olmuş. Burada da yine aynı şekilde yansıma şeklinde baktığımızda kare arka plana gelecek, dairelerimiz önde olacak ve renklerimiz kırmızı olacak. Cevabımız C olmuş oluyor.
Buradaki şifreleme sorumuza baktığımızda K harfinin değerinin 4 olduğunu görüyoruz. O zaman buradaki 4'ün yerine K yazacağız. Şimdi 2 değerinin A olduğunu görüyoruz. 2 yerine A yazacağız ve 3 değerinin de L'ye denk geldiğini görüyoruz. Buraya da L yazmış olacağız. Bakın her bir rakama karşılık gelen her bir harfe dikkate alarak sorumuzu çözüyoruz. Cevabımız Adana oluyor. Buradaki şifreleme yöntemimizde karemizin burada E'ye denk geldiğini, üçgenin L'ye denk geldiğini, dairenin de A'ya denk geldiğini görüyoruz. Şimdi buradan bakalım. Üçgenimizin yerine bakın L yazacağım. En başta üçgen var. L'yi yazdım. Bir tane boşluk bıraktım. Tekrar L yazdım. Boşluk bıraktım. Şimdi dairemizin karşılığının da burada A olduğunu görüyorum. Buradaki dairemin yerine buraya A yazdım. Şimdi geldim. En son yine karem var. Karenin yerine bakıyorum. Bakın karemiz neydi? E idi. Yine en başta da E'ye karşılık gelmişti burada da. Geldim yerine E'yi yazmış oldum. Cevabımız lale çıktı. Sıradaki sorumuzdaki şekiller arkadaşlar içe doğru ne yapacak? Katlanacak. Katlandığında üçgenimiz içe doğru olur ve rengi kırmızı olur. Yine burada karemiz içe doğru olur ve rengi kırmızı olur. Ve yerleri değişmez arkadaşlar. Burada baktığımızda renk mavi olmuş. Burada baktığımızda farklı şekiller gelmiş. Burada da yine yerleri değişmiş ve renkleri değişmiş. Cevabımız sadece B'de doğru bir şekilde verilmiş. Görselimizde bir polis resmi var. Polisimiz ne yapar? Polis aracını kullanır. Buradaki anlam ilişkisi polis, polis aracını kullanır şeklinde oluşacaktır. Yukarıdaki şekilde kaç adet küpten oluşmaktadır diyor. Burada önce tekleri sayıyorum. 1, 2, 3, 3 tane tek olan küpümüz var. Artı bu sırada alta doğru 2 tane küpümüz var. Burayı sayıyorum. Sonraki sıramızda da alta doğru bakın 3 tane küpümüz var. Sonra topluyorum 3, 5, 8 şeklinde cevabımı buluyorum. Buradaki sorumuz yukarıdaki şekiller belli bir kurala göre çizilmiştir. Buna göre soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Dikkat edersek bütün oklarımızın yönü ileri doğru gösteriyor. Buradaki okumuz ileriye değil aşağı, yukarı yine yukarı gösteriyor. İleriyi gösteren tek okumuz A şıkkında mevcut. Yukarıdaki şeklin üstten görünümü hangisidir? Şeklimiz üstten baktığımız zaman bakın şurada bir kare şeklinde gözükecektir. Kare şeklinde gözüken tek cevabımız B şıkkıdır.
Yukarıdaki şeklin ok ile görünen taraftan görünümü nasıldır? Şimdi okta baktığımız zaman burada bir mavi çizgimiz, mavi karemiz var. Onun önünde bir kırmızı küpümüz var. Altta da sarı küpümüz olacak. Yani şu şekilde ne yapacağız? Küplerimizi oluşturmuş olacağız. Kırmızı, mavi, sarı olacak. Bakın burada renklerimiz tutmuyor. Bunlar da şekillerimiz tutmuyor. Burada baktığımızda kırmızı, mavi ve sarı renklerimiz tam oluştuğunu görüyoruz. Soru işareti ile gösterilen yere hangi şekil gelmelidir? Burada ilk okumuz yukarı, sonra bir tane sağa doğru yavaş yavaş dönerek devam etmiş. Bir sonraki hamlede ne yapması lazım? Aşağı doğru bakması lazım. Burada A ve B'de aşağı baktığını görüyoruz ama zemini bakın dikdörtgen olan bölgesinin yeşil, aşağı bakan ucunun kırmızı olduğunu görüyoruz. Ama bir öncekinde bakın ucun yeşil, arkası kırmızı. Kırmızı yeşil sürekli değişerek gitmiş. Burada değişerek devam etmesi gerekiyor. O zaman zeminin kırmızı olması gerekiyor. Ucunun da yeşil olması gerekiyor. Bundan dolayı cevabımız B olacak. Yukarıdaki görselin aynadaki yansıması hangisidir? Burada yakında olan şeklimiz aynaya göre bu tarafta da yakında olması gerekiyor ve yönünün dönmesi gerekiyor. Bakın bu tarafa bakacak ve kırmızı olacak. Yönü bu tarafa bakmayan B şıkkı gitti. Arkasında mavi dikdörtgenimiz var. Buraya çiziyorum. Mavi dikdörtgen. Burası yeşil olduğu için burası da gitti. Şimdi diğerlerine geldik. Arkasında üstte yeşil, altta kırmızı olacak. Bakın üstte yeşil, altta mavi olduğu için gidiyor ve cevabımız Denizli oluyor. Yukarıdaki şeklin aynadaki yansıması hangisidir? Aynadaki yansımasına bakarken yakında olan şeklimiz yine yakında olmalı. Elimiz şu şekilde aşağı doğru olacak. Uzakta olan şeklimiz uzakta olmalı. Uzaktaki şeklimiz de yukarı doğru olması gerekiyor. Ters dönmez hiçbir zaman. Burada bakın aynısını vermiş buradaki şeklin. Onun için cevabımız Adana olmuş olacak. Eli ve yakındaki eli ve uzaktaki eli bizim buradaki cevabımızı karşılıyor. Görselin eksik parçası hangisidir? Eksik parça sorularında bir bölgeyi alarak yapmakta fayda var. Burada topumuzun yarısını görmek istiyorum ben. Bakın topun yarısını vermemiş, topun yarısını vermemiş, yine yarısını vermemiş ama buraya geldiğimde topumun diğer yarısının burada olduğunu görebiliyorum. Görselin eksik parçası hangisidir? Şu köşeyi alarak sorumu çözmek istiyorum. Bu köşede evin bir parçası olması gerekiyor. Bakın burada evin tamamı var. B şıkkında yok yine evin parçası. C'de de yok ama D'de evimizin bir parçasını görebiliyoruz.
Yukarıdaki görselin gölgesi hangisidir? Burada bakın şeklimizle bir alakası yok A'dakinin. Buraya baktığımızda C şıkkına baktığımızda tekerleğinin olmadığını görüyoruz. D'de de başka bir görselin fotoğraf gölgesi verilmiş. Cevabımızın B olması gerekiyor. Yukarıdaki görselin gölgesi hangisidir? Baktığımızda aslanın gölgesini vermesi gerekiyor. Burada bir tavşan, burada bir ayı, burada da bir köpeğin gölgesi var. Burada ne olması gerekiyor? Bakın aslanımızın gölgesini vermiş.